Bitcoin şu an yüz dokuz bin dört yüz elli iki dolar seviyelerinde. Bu video çekilirkenki fiyatı, bakın kafanız karışmasın. Şimdi bir çok önemli bir konu var, onu da söyleyeyim ben size. Ne zaman Bitcoin böyle uzun uzun kırmızı mumlar arkaya doğru atsa, kripto para fenomenlerine bakıyorum. İşte bu boğa gelecek, uçuyoruz, kaçıyoruz, beş bin x uçacak diyenler hemen bir anda bütün olayları şeye doğru çevirmeye başlıyor. Arkadaşlar BIST yüz aslında alım için çok uygun. İşte Amerikan borsalarında bunu yapabilir. <laughs> Bakın bu çok güzel bir şey. Hani eğer Twitter'ı çok yakından takip ediyorsanız kripto paralarla alakalı içerikleri, buna eminim ki denk gelmişsinizdir. Ama piyasaya yeni başladıysanız buna denk gelmemişsinizdir. Ve yakın zamanda denk geleceksiniz, hiç merak etmeyin. Bugün sizlere hem Bitcoin ile alakalı ufak bir olaydan bahsedeceğim. Hemen arkasından da Amerikan borsalarında da artık kaldıraçlı işlem yapabildiğiniz bir yer var arkadaşlar. Bitget borsasında var. Güzel bir şey aslında ve bunun içerisinden de PlayStation beş gibi küçük küçük ödüller de kazanabildiniz. Küçük küçük diyorum. İşte ne kadar vizyonsuzuz. PlayStation beşi bile küçümsediğimiz zamanların içerisine girmişiz. Kriptodan artık ne kadar kazanıyorsak diyelim. Çok fazla uzatmadan hemen videomuza şöyle bir ışık hızıyla geçiyorum. Biraz önce de söylediğim gibi Bitcoin şu an yüz dokuz bin dört yüz elli sekiz, elli beş, dört, yüz dokuz bin dört yüz dolar seviyelerinde fixleyelim arkadaşlar. Geri çekilmeler devam ediyor. Hafta sonu geldi ve biliyorsunuz Fed'in faiz kararları alakalı açıklamalar, onlar bunlar, beklentiler yüksek olduğundan dolayı şu an yine stabil halini aldı. Bakmayın siz bunun bu şekilde durduğuna, bakmayın geri çekilmediğine, yani uzun bir mum attı sonra yataya bağladı ya, tamamen şu an bekletiliyor. Neden? Çünkü bizim için söylediğimiz olaylar aha da tam buralarda arkadaşlar. seksen bin yetmiş beş bin dolar seviyeleri. Bu seviyeler bizim için çok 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 önemli. Çünkü bu seviyelerden bizler alım yapmaya başlayacağız. Gelmeyecek mi? Gelecek. Bak bu bunu sakın ola sakın unutmayın. Bu seviyeler geldiğinde ondan sonra boğa sezonunu bekleyebiliriz. Bunu söylüyorum size. O gün geldiğinde de arkadaş ya sen dün düşecek diyordun, bugün niye yükselecek diyor diyen arkadaşlar da çıkacaktır. Şimdi biraz önce sizlere bahsetmiş olduğum hemen olaydan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi Bitget borsasının içerisinde Amerikan borsalarında vadeli işlemler yapabildiğiniz bir yer açıldı. Yani bu Amerikan borsalarıyla alakalı işlemler yapabildiğiniz bir alanımız var. Fakat bu alanın içerisinde işlem yaparken de ekstra olarak ödüller kazanabildiğiniz bir durum mevcut arkadaşlar. Ne gibi? İşte ilk vadeli işlem görevini yaptığında sana artı on kredi veriyor ve bunu tamamlıyorsun. Sonrasında neymiş? İlk vadeli işlem ticaretindeki görevini yaptığında bunları, görevleri tamamlıyorsun. Bak burada daha fazla görevler seçeneği var. Puan biriktiriyorsun. Biriktirmiş olduğun bu puanlara göre de neler yapıyorsun biliyor musun? Bak burada görmüş olduğun olayları. Mesela üç bin beş yüz krediyi topladığında PlayStation beşi alabiliyorsun. İlk hedefim aslında bunu alabilmek. Eğer bunu alabilirsek çok güzel olacak. Mesela ne demiş burada? iki bin kredi topladığında diyor ki sana yirmi B G B vereceğim. Yani Bitget'in kendisine ait olan kripto parasını. bin kredi topladığında da elli verecek.
Eğer sizler böyle vadeli işlemler yapıyorsanız hem bunu da kendinize birazcık artı olarak çevirebilirsiniz. Ama şunu da not olarak düşmek istiyorum size. Bu sadece Amerikan borsalarındaki hisse senetleriyle alakalı vadeli işlemlerde geçer. Yani şurada görmüş olduğunuz şu vadeli işlem çiftlerinde Tesla, Nvidia, işte Apple'ın, Google'ın, Amazon'un, Meta'nın, bunlardan. Peki bunu nereden yapacaksınız? Biraz önce görmüş olduğunuz şu alanın içerisine geldiğinizde bak burada Futures, yine tekrardan U S D T Futures'a geliyorsunuz. Şuraya bastığınız zaman burada Stocks'lar var zaten. Görmüş olduğunuz gibi Amerikan hisse senetlerinin hepsini burada görebiliyorsunuz. Ben buradan Tesla'dan örnek vereyim tamamen size. Tesla'ya şöyle bir giriş gerçekleştirdiniz. Hemen sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi bak Close'lar, Open, aynı kripto paralardaki kaldıraçlı işlem nasılsa buranın içerisinde de aynı durum mevcut. Hem izole hem cross. Orada birebir ne yaptıysanız aynısını burada gerçekleştirebiliyorsunuz. Yorumlar ve açıklamalar kısmında zaten link var. Oradan da girip kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Şimdi biz bunu geçelim. Bunu buradan böyle geçelim. Biz tabii ki de Bitcoin tarafına dönelim. Bitcoin tarafındaki aslında Bitcoin tarafına da çok dönmeye gerek yok. Birazcık biz Ethereum tarafına dönelim. Ethereum tarafına döndüğümüzde ise dört bin dolar seviyelerini artık Ethereum kaybetti. Bitcoin diyecektim. Ethereum kaybetti. dört bin dolar aslında baktığınız zaman çok e, stratejik bir alan. İnsanları psikolojik olarak orada dört bin dolar oldu Bitcoin kafasına getiriyor. Hani bu fiyat etiketlerinde olur ya üç doksan dokuz. Aslında onu üç, üç, üç T L'ye alacakmışsınız gibi olur ama değil, dört T L'ye alacaksınızdır. Burada da tam olarak öyle bir durum <laughs> mevcut. Yani dördün altında orada dördü kaybetti. Yani psikolojik olarak eyvah Bitcoin şey diyor. Ethereum üç bin dolar seviyelerine geri çekildi. İşte bu psikolojik olan baskı satış baskısını da getirecektir. Kripto paraların içerisinde şu an için para mevcut olmadığından dolayı da sakın ola sakın bir boğa, bir yükseliş ve buna benzer bir şey beklemeyin arkadaşlar. Mesela Ripple'a da döndüğünüzde görmüş olduğunuz gibi Ripple'da artık üç üç buçuk dolar seviyelerini kaybetti ve iki nokta yedi dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşadı. Artık şuradan hangisine bakarsanız bakın yavaş yavaş belli başlı olaylarını kaybetti. Mesela sola şöyle bir gittiğimizde bak sol yükselen trendin içerisindeyken bir kırılım gelmiş, retest atmış. Bu da yavaş yavaş geriye doğru düşeceğini bize gösteriyor. Ama sol ilerleyen zamanlarda gerçekten çok büyük atılımlar yapacağını da size söyleyebilirim. Bu konularla alakalı şu an için anlatabileceklerim bunlar. Kafanıza bir şeyler takılırsa Twitter'dan yazmayı unutmayın. X'ten yazmayı unutmayın daha doğrusu. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.